Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşim, kıymetli Küplüceliler, biliyorsunuz Üsküdar'ımız şantiye döndü. Küplüce'mizde imarımız iki kattı. Oldu beş kat, altı kat. Emsalimiz sıfır otuzdu, oldu bir buçuk emsal. Yani dört kat, beş kat emsalimiz arttı. Sıra geldi kentsel dönüşüme. Unutmayın, binalarınızın bir anlam ve önemi yok. Önemli olan tapudur. yüz metrekare tapumuza yüz elli metrekare inşaat hakkımız var. Vatandaşlarımız Kirazlıtepe'deki bakanlığımızın, belediyemizin, TOKİ'mizin ortak yapımına takılmış durumdalar. Diyorlar ki oradaki hakların aynısını biz de istiyoruz. Sevgili kardeşlerim, emlak uzmanı olarak sizlere birkaç bilgi vereyim. Eğer sıranız gelirse, beklerseniz, bakanlığımız da öngörürse oradaki hakların aynısını size verebilir. Oradaki haklar neydi bir bakalım. Vatandaşın bir metre tapusu yok, on tane dairesi var. on tane dairenin yüzde yetmişini verdiler. Neden? Devlet başkanımızın talimatıyla Kirazlıtepe'de örnek bir dönüşüm olsun. Gerekirse bakanlığımız cebinden para harcasın, bir örnek proje olsun. Oradaki arsa sahiplerinden arsalarını satın alarak imar haklarını onlara verdiler. Bir defaya mahsus olabilir. Ama bu devamlı aynısı olacak anlamına gelmez. Gelmesini ben de çok isterim. Bunun için de imar yasasının değişmesi gerekiyor. Örnek veriyoruz. yedi yüz on dokuza da üç parsel. kırk üç bin metrekare. Bir buçuk emsalimiz var. Ortalama altmış beş bin metrekare inşaat hakkımız var. Parselimize baktığımızda nereden baksanız seksen bin metrekare kapalı alan var. Nasıl verecek TOKİ size? Sevgili kardeşlerim, öncelikle şunu unutmayın. İmar tapuyla alınır. Her daire için mutlaka tapunuzu yüz metrekare yapın. Emlak uzmanı sizi uyarıyor.